Bugün 21 Aralık Pazar günü 2025. Benim bu videomun bugün yazdığım şiiri çekimini yapıyorum. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her videoyu yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bakın ikinci şiiri nasıl yazmışım. Müzikle okuyorum. Ayak vereyim. Belki besteciler beste yapar. Sesim müziğe uymuyor. Ayak vereyim en azından. Aşkım ben, aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Bakın nasıl yazmış. Gönülden vuruldum, acı çekerim. Seni çok sevmişim, sana aşığım. Sevdanın yolundan ben de çırağım. Sevdanın yolunda ben bir çırak. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Sevdana tutuştum, aşkınla eridim. Sevdana tutuştum, aşkınla eridim. Der bilemem kendimi, neler çekerim. Der bilemedim kendimi, der bilmem kendimi. Der bilmem kendimi, neler çektirdim. Der bilemem kendimi, neler çektirdim. Çekmişim dertleri, kimse bilmiyor. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Dağlara, taşlara, semaya yazdım. Dağlara, taşlara, semaya yazdım. Çöllere, vadiye aşkı yazarım. Çöllere, vadiye aşkı yazarım. Gönül söz dinlemez, aşk neyledim? Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim.
Her tarafımda var senin hayalin. Bil hayalimdesin gören gözlerim. Aşkından olmuşum deli divane. Aşkından olmuşum deli divane. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Dert çile çekerek yol gidiyorum. Dert çile çekerek yol gidiyorum. İçime atarak acı çekerim. İçime atarak acı çekerim. Hiç de bilmiyorum sevenim var mı ki? Hiç de bilmiyorum seven var mı ki? Hiç de bilmiyorum seven var mı ki? Hiç de bilmiyorum seven var mı ki? Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Gökçeoğlu der ki yazılar yazdım. De var mı ki okuyup yazan bilenim? Var mı okuyup yazan bilenim? Dokunmayın içim dolu yaradır. Dokunmayın içim dolu yaradır. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Aşkım ben hep sevdim, hiç diyemedim. Aşkım ben sevdim, ben hep sevdim, hiç diyemedim. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.